Şarkının adı Fil Diyeti, eğer ki bakmak isterseniz.
Arkadaşlar bugün bardakta kek tarifi vereceğim ve hem fiyatı çok uyguna gelecek, hem de pratik, hiç kesinlikle bulaşığınız çıkmayacak, hem de çok kısa bir süre içerisinde yapacaksınız.
<laughs>
Gerçekten ama gerçekten çok lezzetli bir tarif. Siz bile şaşıracaksınız. Şimdi tarifi yapmaya geçebiliriz. Bir tane porselen bir bardağım var. Siz de böyle bir bardakta yaparsanız çok güzel sonuç elde edersiniz.
Daha büyük bir bardakta yapabilir miyim?
Bardağın içerisine iki yemek kaşığı un ekliyorum. Bu bir. Bu da iki. Görüyorsunuz tepeleme değil. Böyle iki yemek kaşığı şeker ekliyorum.
Evde un var, evde şeker var.
Bu bir. Bu iki. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Eğer kabartma tozunu böyle daha fazla eklerseniz bu sefer taşacaktır bardaktan.
Evde kabartma tozu da var.
Bu da istemediğimiz bir sonuç. Onun için bir çay kaşığı yeterli olur. Görüyorsunuz tam silme.
Evet, bu da var.
Bir çay kaşığı kadar da vanilin ekliyorum.
Var.
İki tatlı kaşığı kadar kakao ekliyorum.
Allah kahretmesin, bu da var.
Bu bir. Bu da iki. Tüm toz karışımlar iç içe girsin diye başta bunları iyice karıştırıyorum. Şimdi birazdan sıvılarını ekleyeceğim. Karıştırmadan sıvılarını eklersem eğer böyle kümeleşecektir. Böyle kabartma tozu bir yerde toplanabilir. Yani iyi karıştıramayabiliriz. Bu şekilde karıştırmak daha avantajlı, daha iyi karışır, daha homojen bir kıvam elde etmiş olursunuz.
Şimdi yap gel ha.
Bir dakika boyunca durmadan bunu bu şekilde karıştırdım. Tam istediğim gibi homojen bir kıvama geldi.
Esin girdim vallahi girdaba.
Görüyorsunuz mis gibi tek parça halinde. Şimdi de sıvılarını ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Bu bir. Bu da iki. beş yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da beşincisi. Yalnız sütü koyduğum seviyeyi görüyorsunuz. Böyle tam tepeleme yapmıyorum. Yani beş tane tepeleme olmadan beş yemek kaşığı süt. Beşincisini de ekledim ve şimdi bunu iyice karıştırıyorum.
Oh.
Dediğim gibi bunun da homojen olması gerekiyor. Tüm malzemenin tek parça haline gelmesi gerekiyor. Başta tozlar uçuşmasın diye bu şekilde dikkatli bir şekilde karıştırıyorum.
Tuvalete diye gidip kek yapasım var.
Tüm malzemeler iç içe girdi ve durmadan bunu bu şekilde karıştırıyorum. Kıvamı görüyorsunuz, aynen bu şekilde olması
Şimdi tepeleme süt şöyle oluyor, taşırarak. Anladın mı? Yani hafif böyle taşırıyorsun ya mesela, öyle değil. Tam tam kaşığa oturacak şekilde.
gerekiyor. Tam istediğim kıvam işte bu. Eğer malzemeniz mesela un eklediniz, sütünü eklediniz, sıvı yağını eklediniz, kıvamı böyle bundan daha katı olduysa böyle çok az daha süt ekleyerek bunu açabilirsiniz.
Tepeleme benim ilk söylediğim gibi. Ya tepeleme dediğimiz şu yani. Diyorum ya işte size. Üstüne döküp döküp yapmak.
Çünkü kıvamı tam böyle olması gerekiyor. Ya da tam tersi böyle çok cıvıksa böyle bir parça un ekleyerek bu kıvamı elde etmeye çalışın. Bu kıvam tam istediğimiz kıvam. Bir dakika boyunca durmadan bunu bu şekilde karıştırdım. Tam homojen bir kıvam elde ettim ve artık kekimiz pişirmeye hazır. Böyle içinde hava kabarcığı kalmasın diye elinizle şöyle vura vura bunu zaten düzeltebilirsiniz.
Yumurta yok içinde.
Böyle üst kısmı dümdüz olacak, mis gibi olacak. Şöyle göstereyim.
Bir şey söyleyeceğim. Süt yerine badem sütü koysanız vegan bir kek de oluyor bu. Değil mi? Badem sütü, Hindistan cevizi sütü. Oha!
İyice vurduktan sonra zaten görüyorsunuz dümdüz oldu.
Çok mantıklı.
Bunu hazırlama bir dakikamı almadı diyebilirim size ve şöyle söyleyeyim, pişirmesi bir buçuk dakika, yani iki buçuk dakikanızı alacak.
Yumurta koymadı. Yumurta koymadı.
Üçüncü avantajını söylüyorum, sadece bu bardak kirlenecek.
Alaaddin'in bozulduğunu biliyorum Mehmetçiğim, düzelteceğim.
Başka bir şeyiniz kirlenmeyecek. Bir de yanında kullandığınız kaşığınız. Yani bulaşık çıkmıyor. Canınız böyle tatlı krizine girdiniz. Bir dakikada hazırlıyorsunuz.
Ben hep o krizdeyim.
Bir buçuk dakikada pişiriyorsunuz ve enfes bir lezzet.
Ed Stafford sokakta altmış gün mü?
Şimdi bunu pişirmeye geçiyorum.
O ne?
Mikrodalgamı açıyorum. İçerisine yapmış olduğum karışımı ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum.
Ha, mikrodalgada mı yapıyor?
Bendeki mikrodalgada güç ayarı var.
Bende mikrodalga yok.
Güç ayarını yüze getiriyorum. Bunu onaylıyorum. Şimdi de dakikasını ayarlayacağım. Dakikasını da bir buçuk dakikaya getiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Aynen bu şekilde. Bazı mikrodalgalarda watt ayarı var. Watt'ı yedi yüz watt'a getirmeniz gerekecek. Yine bir buçuk dakikada pişireceksiniz. Mikrodalgası olmayanlar için fırında da yapılabilir.
Heh.
Fırının ayarını söylüyorum. iki yüz elli dereceye getireceksiniz. Altlı üstlü fanlı olacak ve üç dakika pişireceksiniz. Ve aynı kıvamı elde edeceksiniz.
Tamam.
Şimdi mikrodalgamı artık çalıştırabilirim. Özellikle böyle zamanlarda böyle pratik tarifler gerçekten çok işe yarıyor. Herkes evde zaten böyle pratik tarifleri böyle çok kısa süre içerisinde yapabiliyorsunuz. Son beş saniyesi kaldı.
Ben bunu kusana kadar yaparım.
Evet, artık çıkaracağız.
Kusana kusana.
Ve bitti. Bir buçuk dakika doldu. Şimdi kapağını açıyorum. Ve şöyle göstereyim. Mis gibi ya. Şuna bakın ya. Şöyle üzerine biraz pudra şekeri ekliyorum.
Pudra şekeri bile var evde.
Şuna bakın ya, mis gibi gözüküyor ya. Bir buçuk dakikada kekimiz hazır. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım.
Tadım yapacağım.
Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum ve kekimi şu şekilde çıkarıyorum. Şuna bakın. Ya şuna bakın ya. Muazzam ya. Kıvama bakın ya. Şöyle tadına bakıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Dolapta krema da var. Bunu böyle hafif böyle üstünden pıtırt diye deleceksin bunu. O kremayı böyle dökeceksin. Hatta evde beyaz çikolata var. İçine böyle beyaz bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Keki koyduktan sonra içine iki parça çikolata atsan tam ortasına. Efsane olmaz mı? He? <laughs> Sakin ol, toparla. <laughs> Ben gidiyorum, yayını kapatıp kek yapacağım. <laughs>
Hmm. Ya. Tek kelimeyle dört dörtlük olmuş ya.
Ağır yaşamlara doğru.
Şöyle kıvamını size göstereyim. Ya şuna bakın ne kadar güzel pişmiş ya. Muazzam değil mi?
Evet.
Fena bir şey ya. Şöyle devam ediyorum.
Vallahi abi.
Hmm.
Benim evimde tartı yok ki, bana ne tartıdan.
Gerçekten dört dörtlük, her yanı böyle eşit pişmiş, mis gibi olmuş.
<laughs> Benim evimde tartı. Ay Allah'ım, öleceğim şimdi.
Şuna bakın.
<laughs> Gerçekten öleceğim şimdi. Bunu kendime yapmayacağım. Hayır. Bunu kendime yap. Bunu niye kendime yapıyorum? Bunu niye kendimize yapıyoruz ki? Ne gerek var buna? Öleceğim ya.